Baba arkadaşlarıma hoş geldiniz.
Bugün
Bugün boya yapacağız.
ne boyası?
Hmm, parmak boyası.
Parmak boyası yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba. Mücahid çok sıkıldığı için artık oyun, oyun, oyun. Parmak boyalarını çok seviyor. Yeni aldığımız parmak boyasından ne çizelim oğlum?
Uçak.
Uçak.
Hmm.
Çok güzel. Türk Yıldızı uçağı çizelim mi? Burada var. Görüyorsunuz. Bizim Türk Yıldızlarımız hep masamızda. Türk Yıldızı'nın ne güzel hediyesi de başında. Önce bir renkleri sayalım. Hangi renkler var burada?
Siyah, mavi, yeşil, kırmızı, sarı, beyaz.
Aferin sana. Peki bu renklerden en çok hangisini seviyorsun sen?
Hmm, bunu.
Siyah mı seviyorsun?
Hmm.
Önce başka bir rengi seviyordun. Yeşil de mi seviyorsun?
Hmm.
Kaç tane renk var orada?
Beş, iki, üç, dört, beş, altı.
Aferin sana. Altı renkimiz var. Şimdi uçak çizeceksek şurayı ben sana biraz açayım. Seni de şöyle az kaydırayım oğlum. Türk Yıldızı uçağını görüyor musun?
Evet.
Ya da Türk Yıldızı başka nereden var? Başka yerlerde var mı? Neyse buradan bakarak çizelim. Kendin çiz. Ben hiç karışmayayım. Tamam mı? Önce uçağın ucunu çizmemiz gerekiyor.
Hmm.
Siyah yok ama uçakta. Nereyi yapacaksın siyahla?
Tuyu.
Kuyruk. <laughs> Kuyruğu, kuyruğu siyah değil oğlum.
Kırmızı.
Evet. Kapat onu. Dikkat et dökme, tamam mı? Ben yardımcı olayım mı? Daha yeni olduğu için kapakları zor açılıyor. Evet. Bak buradan alabilirsin. Kapağından al. Şunu bana ver. Evet, sen çizmeye başla. Buradan alalım renkleri. Hadi bakalım uçağını bir çiz bakalım. Nasıl çizeceksin? Mücahit'in uçağını göreceğiz birlikte. Ne oldu?
Dur. Nasıl yapıyor?
<laughs> Bak göstereyim bu uçağı. Çıkarayım mı bu uçağı sana? İster misin buradan? Bekle istersen çıkaralım bu posteri. Türk Yıldızı gösterilerinde aldığımız uçak posterlerinden arkadaşlar. Şöyle koysam. Görebiliyor musun oradan?
Evet.
Şöyle biraz. Bekle bekle bekle, ben yardımcı olacağım. Dökmeyelim başka yere. Şurada dursa nasıl olur? Olmadı. Mücahit ben sana şöyle tutayım oğlum bunu. Evet böyle tutayım. Hadi bakalım başla çizmeye. Nasıl çizersin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Yardımcı olayım mı? Rastgele yaptı. Mücahid elini alıp böyle boyayı rastgele sürmeyi çok seviyor. Tabii el kasları geliştiğinde inşallah birlikte uçağı da çizeceğiz.
Ama uçak olmadı o. Sence oldu mu uçak?
Evet.
Mücahid ne alakası var onun uçakla? Arkadaşlar çizdiği bu. Uçak olmuş mu? <laughs> Tamam, bunu sen yap. Uçağı ben çizeyim sana istersen ha. Yardımcı olayım. Ne dersin?
Evet.
Bilmiyorum. Mutlu musun? Arkadaşlarla biraz konuşur musun?
Ben bu yapıyorum arkadaşlar.
Boyayı kim aldı sana?
Baba.
Teşekkür ettin mi babaya?
Evet.
Duymadım ben.
Evet.
Hayır, teşekkürü duymadım.
Evet.
Bir yavaşça bir daha söyler misin bağırarak?
Teşekkür edeyim. Teşekkür edeyim.
Aferin sana. Teşekkürü o kadar güzel çıkarıyor ki eskiye nazaran. Artık hep söylettiriyorum, çok hoşuma gidiyor. Teşekkür etmesinden ziyade çıkarabilmesi çok şükür. Bir de K harfini çıkarabilsek daha güzel olacak. Şuna da ben Türk Yıldız uçağı çizeyim mi? Sen bunu yapmıyorsun. Türk Yıldız uçağını çizmedi arkadaşlar. Uçakları çok seviyorduk ama maalesef bu virüs nedeniyle Türk Yıldızları da gösteri yapamadı. İnşallah o eski günler, gezdiğimiz, uçakları gördüğümüz günler tekrar geri gelir. Buna ben uçak çizeyim mi oğlum? Ne dersin?
Evet.
İster misin?
Evet.
Ona sen istediğini yap. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir bakalım. Ben de becerebilecek miyim bilmiyorum da. Şöyle kapağındakileri alalım. Tamam, sen aşağıdan alabilirsin. Hmm, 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 hmm. Şöyle bir burun yapalım. Mücahit'le birlikte ben de oynuyorum. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu. Evet.
Yeşil istiyorum.
Ne istiyorsun?
Yeşil.
Kırmızı ile yeşil karışacak ama. Karıştıralım mı? Bekle oğlum. Uçağı çizelim, ondan sonra yeşile devam edelim. Olmaz mı?
Evet.
Azal azal, çok aldın. Evet. Tamam mı? Evet. Şöyle kanatlarına geldik. Yani ne kadar güzel olacak bilmiyorum ama. Aa, öyle yapma işte Mücahit. Neden öyle yapıyorsun? Beni üzüyorsun. Sen arkadaşlarla konuşur musun biraz?
Ben bu yapıyorum.
Evet, renk çok uymuyor ama gri yok. Gri yaparız ama çok uğraşmak da istemiyorum açıkçası. Şöyle. Buraya da bir... Aa, ne yaptın? Sallama elini. Etrafa dağılır, anne kızar bak.
Öyle değil mi?
Ne?
Çok mutlu mu oldun sen? Ne mi? Ne mi dedin sen? Mücahid.
Efendim.
Efendim diyeceğiz değil mi? Söyle arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben efendim diyorum.
Ben efendim diyor.
Siz de efendim deyin. Bir şarkı söyler misin bize?
Ay!
İki elinde mi yaptın? Çok komik oldu. Bir şarkı söyler misin bize oğlum?
Ben tanem, bu tanem, anne oldu bir tanem.
<laughs> Ninni söyleyeceksin. Nar tanem, nur tanem, anne kuzusu bir tanem diyor oğlum. Devam et oğlum.
Na tanem, bu tanem, anne oldu bir tanem. Na tanem, bu tanem, anne oldu bir tanem. Benim beni de yuvamış.
Aferin sana.
Bırın bırın de yuvamış. O tuvalet deyince annesinin diyor.
Biraz bağırarak duymuyor arkadaşlar.
Na tanem, bu tanem, anneyi ucudu bir tanem. Na tanem, bu tanem, anneye ucudu bir tanem. Na tanem, bu tanem, anneye ucudu bir tane. Benim benim de yuvamış. Babam babam da yuvamış. Bu tuvalet deyince annesinin ne söylemiş.
Evet, devam et. Devam et.
Bitiyor.
Bitti mi? Başka bir şey söyle bir de o zaman.
Batı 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 tı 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 ti baba ti baba nerede sen? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tıpıcı baba, tıpıcı baba, neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bu ne yapacağım?
Ne yaptık? Ellerini bastık. Böyle ellerinin izini çıkardık Mücahid'in.
Ver.
Bunu kullanma artık. Başka birine geçelim.
Bunu.
Evet. Siyah istiyordun ya.
Bunlar yeşil yapalım. Yeşil.
Siyah siyah.
Siyah mı?
Ben şu uçağı bitireyim hem. Sen kendin kafana göre takıl.
Wow.
Beni dinlediğin yok zaten. Şu uçağımıza nereye yapalım? Şuraya şöyle.
Wow.
Aa, niye o kadar çok aldın? Çok alma oğlum. Damlıyor o zaman her yere Mücahid.
Şöyle küçük küçük izler yapalım bari. Olmuş mu Mücahid uçak? Olmadı sanki, değil mi oğlum?
Evet.
Sence oldu mu?
Hayır.
Parmak boyasıyla ancak bu kadar oluyor uçak arkadaşlar. Benzemiş mi uçak? <laughs> Türk yıldızına. Neyse. Mücahid oynasın. Bir yandan da konuşturmaya devam edelim. Ee, işte daha önce de videolarda söylemiştik. Önemli olan oyunları sadece oyun olarak görmeden bir eğitim haline, eğitim materyaline dönüştürmek, sürekli konuşturmaya çalışmak. Böyle böyle Mücahit'i geliştirdik biz. Şu an siyah yaparken mesela. Siyahla ilgili bize konuşur musun? Siyah renk nerelerde olur? Nereler siyah olur?
Hmm, nerede?
Mesela benim kaşlarım, saçlarım, sakallarım hangi renk?
Siyah.
Evet, bizim arabamız hangi renk?
Siyah.
Başka siyahlardan bahset bana.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Çok tatlı gözüküyorsun. Buraya da kırmızı boya yapmışsın. Çok mutlu Mücahid.
<laughs>
Sabah kahvaltıyı yapınca verdik eline bunu. Beklemiyordu. Sürpriz oldu. Bunların İngilizcelerini bile öğrenmiş çizgi filmleri izleye izleye. Fazla çizgi film izledi bu ara. İngilizcelerini de sayalım mı bunların?
Hayır.
Neden?
Şimdi bilmiyorum.
Çünkü sevmiyorum. <laughs> Bizim bir çabamız olmadı İngilizce için. İngilizce renkleri, bazı hayvanları, rakamları öğrenmiş. Bu hangi renkti?
Siyah.
Çiyah değil, siyah. İngilizcesi neydi?
Siyah.
İngilizcesi?
Siyah.
Diğerlerinin İngilizcesi neydi? Bunu hatırlıyor musun?
Buna red.
Red bu.
Hmm, bak.
<laughs> Ne yaptın eline? Bu hangi renkti?
Hmm, bu da red. Yeşil.
İngilizcesi?
Three.
Hayır.
Red.
Bunu unutuyorsun hep. Green. Tamam mı? Bu?
Blue.
Blue. Bu? Sarının İngilizcesi neydi?
Hmm, yellow.
Beyaz.
Beyaz da.
Unuttun mu?
Red.
White.
White.
İngilizce sayıları, harfleri de öğrenmiş. Çizgi filmlerden öğrenmiş. Çok iyi bir şey değil aslında ama engel olamıyoruz çizgi filmlerden. Bir A B C D çalar mısın bize? Hani çok seviyordun sen.
Bak.
Hadi A B C D'yi söyle, bitirelim artık.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, N, M, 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 P, Q, R, S, T, U, V, W, H Y G.
bir, iki, üç, dört.
Namai Tomai A B C.
Hayır. bir, iki, üç.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Sen nereden öğrendin bunları?
Hmm, babaanne.
Babaannem. <laughs> Oğlum babaannen İngilizce bilmiyor ki.
Biliyor.
Evet, sonlara doğru şımarmaya başladı. Yeter mi boya artık? Ellerimizi yıkayalım mı?
Hayır.
O zaman kapatalım. Merhaba arkadaşları. Ne dersin? Kapatalım mı artık? Akıtma oralara. Hadi hoşça kalın diyelim. Sonra seninle birlikte yine oynamaya devam edelim. Ne diyelim?
Bilmiyorum.
Kapatırken ne diyorduk?
Ama yemeğe doğru.
Önce başka bir şey diyorduk. Evde
Evde de Türkiye.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sizi
Sizi çok seviyorum.
sizi çok seviyor Mücahid. Kapatıyorum.
Kapatıyorum.
Ne diyeceğiz? Son
Baba da ayağıma hoş geldiniz.
Yok, onu başlarken, kapatırken Allah'a
Baba yemeğe doğru.
çok hızlı söyledim. Bağırarak biraz yavaş söyle.
Baba yemeğe doğru.
Bağırarak biraz oğlum. Bağırarak dedik ki artık söylemez. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz devam edelim Mücahit'le.